İspanya'nın Galicia bölgesinde bulunan Romalılara ait 1900 yıllık deniz feneri bugün de hala tüm ihtişamıyla görevini sürdürüyor. UNESCO Dünya Kültür Mirası korumasında olan Herkül Tepelerindeki aynı isimli fener, Akdeniz ve Atlantik rüzgarlarına göğüs gerebilmek adına yenilendi. Herkül Tepesi feneri Romalılardan günümüze kalıp da hala kullanımda olan tek aydınlatma aracı olarak da biliniyor. Yüzyıllar boyunca birçok kez yeniden yapılandırılan ve restore edilen fenerin son tamir çalışmaları Ana Goidis tarafından 2001 yılında başlatıldı ve 2011'de sona erdi.
Los faros en el Mediterráneo se situaban en la entrada de los puertos.
Akdeniz'deki deniz fenerleri limanların ucuna konulur ve deniz seviyesinde bulunurlar.
Eran faros que estaban al nivel del mar.
Ama Atlantik'te bu durum biraz farklı.
En el Atlántico su función era diferente, era señalar la orografía del terreno, marcar cuál era el camino para separarse un poco de la costa y no caer en los acantilados.
Onların konumlandığı yer tepelerdir ve görevleri de açık alanlara sinyal göndermektir. Fenerler yaklaşan gemileri kayalık alanlara girmemeleri adına uyarır, uçurumlardan haberdar ederler. O yüzden de fenerleri tepelere koyarız.
Y por eso se situaban sobre altos promontorios.
Bu fener 57 metre yüksekliğe kurulmuş.
El caso de la Torre de Hércules se sitúa sobre un promontorio de 57 metros.
Fenerin kendisi de 47 metre yüksekliğe sahip.
Más los 47 metros que tiene la torre, estamos a una altura de 100 metros sobre el nivel del mar.
Bu da totalde deniz seviyesinden 100 metreyi aşkın bir yükseklikte olduğu anlamına geliyor. Tamamen taş yapıya sahip olan fenerin restorasyon çalışmaları için 2 milyon euro harcandı.
Una vez realizada la restauración del año 92-93, podemos concluir que el estado en el que nos encontramos la Torre de Hércules en el año 2007 es un estado de conservación muy bueno, teniendo en cuenta la edad que tiene el monumento y la zona en la que está situada, sometida a unas grandes presiones medioambientales e incluso pues, con unos agentes atmosféricos de gran agresividad.
1992-93 yılında yapılan restorasyon çalışmaları sonrasında 2007 yılında Herkül Kulesi gerçekten çok iyi duruma getirildi. Gerek atmosfer anlamında gerekse yapının yaşı konumunda iyi düzenlemeler yapıldı. Yüksekte duran ve çok rüzgarlı bir alanda konumlanan fener kusursuzca tamir edildi. Bugün Herkül Kulesi otomatik ışıklandırma sistemine sahip ve binlerce turistin yoğun ilgisini çekiyor.